Molavay'dan herkese merhaba. Adobe Illustrator ile YouTube kapak fotoğrafı tasarımı nasıl yapılır? YouTube'un kendi paylaşmış olduğu boyutlar bunlar oluyor. iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk şeklinde bir projemizi oluşturalım isterseniz. Piksel, şöyle yatay. Daha sonra bunu buraya tam oturacak şekilde ayarlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi klavye üzerinden C T R L R tuşuna basıyoruz ve cetvelimizi açıyoruz. Açtıktan sonra şuradaki boyutları şöyle bir sabitleyelim. Daha sonra arka planı şöyle silelim. Bizim için önemli olan kısım burası zaten. Şimdi, şimdi fotoğraflarımız bunlar. Şimdi şuradan baktığımız zaman televizyonun boyutu var. iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk. Şimdi şurayı tam ekran yapacağım. Yani televizyondan YouTube'a girildiği zaman direkt bu fotoğraf karşılarına çıkacaktır. Şöyle gördüğünüz gibi. Daha sonra şunu şöyle ortaya alacağım. Şu şekilde. Şu ikisi eşit olsun istiyorum. Evet. Şimdi şu orta kısma tıklıyorum ve bunun opağını yüzde seksen yapıyorum. seksen daha iyi. Bunlarınkini de aynı şekilde yüzde seksen.
Daha sonra şuradaki duman efektini koyuyorum. Şöyle. Bunun da opağını otuz yapalım. Biraz daha yükseltelim. Evet. Şöyle yaptığımız zaman evet şu iki fotoğraf ön tarafa geliyor. Onları arkaya alacağım. Evet. Tekrar kırk beş yapalım bunun opağını. Şu şekilde. Evet. Şimdi şuradaki kısma, orta kısma bir yazı yazmak istiyorum. O yüzden şöyle yapacağım. Şu dumanı kenara alıyorum. Şu fotoğrafı siliyorum. Hatta şöyle yapalım. Şu fotoğrafı silelim. Çünkü bayağı büyük bir fotoğraf. Şimdi şu orta kısma puntoyu birazcık büyütelim. Profesyonel fotoğrafçılık. Rengini de beyaz yapalım. Şu alt kısma da abone olup destek çıkabilirsiniz yazacağım.
Aynı şekilde bunun da rengini beyaz yapıyorum. Daha sonra şu dumanı şöyle gelecek şekilde ayarlıyorum. Şimdi bu yazının opağını da birazcık düşüreceğim. Kaç yaptık? yüzde seksen. Aynı şekilde bununkini de yüz seksen yapıyorum. Pardon, yüzde seksen yapıyorum. Başka bir şey var mı? Şu alt kısma şöyle yaparsak biraz daha iyi gözükebilir. Şu şekilde. Şöyle. Bunun da opağını yüzde altmış yapalım. Çok oldu. seksen iyi. Şöyle üste atalım aynısını. Evet. Şöyle uzaklaştırdığımız zaman, hatta şöyle de yapabiliriz. Şöyle kenarlar güzel gözüksün diye şu şekilde. Evet. İşlemimiz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.